Çıkıyor.
Hı.
O Buse ve ay pardon, Mert ve sen yan yanasınız. Onu istediniz mi siz yoksa denk mi geldi?
Onu biz istemedik aşkım. O bayağı, ı- hatta bayağı önce oldu. Böyle Mert'le daha yeni yeni yeniydik hatta.
Evet.
Hı.
Hani ilk haftalar falandı. Baktık yan yana gelmişiz. Ben kaçıncı sıradaydım, kimleydim onu bile bilmiyorum bu arada, hatırlamıyorum. Sonra dikkatimi çekti. "A!" dedim ya bizi yan yana koymuşlar. Hani acaba şeye göre mi değişiyor diye de düşündüm. Çift çift olunca mı yapıyorlar dedim. Sonra ilerleyen zamanlar baktım yok, olanlar yan yana gelmedi. Biz demedik yani. Hatta ben de çok şaşırmıştım görünce.
Ben orada şey dedim, eee, Buse'nin yanında başkasının olmasını kaldıramayan Mert Dindar'ın yaptığı diye.
Yok vallahi Mert yapmamış.
Aşkım, senin haberin ola- olmayabilir ama Mert hani bir
Yok yok, o da şaşırmıştı çünkü.
Ee, arkadaşlar benim
Pek Mert'e bizim Mert'e güven.
Ela, benim bir sorum var.
aşkım bir saniye, bir dakika.
Ha, pardon.
Ee, herkes yukarı tek tek gelebilir, soruları sorabilir. Buse'cim sana söyledim ama tekrar söyleyeyim.
Evet.
Hiçbir soruyu cevaplamak zorunda değilsin aşkım. Ee, yani böyle kötü hissettiğim bir soruyu cevaplama. Yani hiçbir problem yok. Bu kadar.
A, Boltvin gelmiş. Hasan konuşsana.
Aşkım benim.
Selam ya diye girer şimdi.
Hocam araya girmek istemedim. Selam ya.
Selam ya.
<chuckles> Selam ya.
Selam ya.
Ne habersiniz?
Aleykümselam.
Aylardır yokum ya. Özledim hocam.
Özledik vallahi biz de.
Sen nerelerdesin?
Vallahi.
Şey ya, konferanslar vardı, onlara çalışıyorum. Hani
O, konferanssın.
<unintelligible>
evet.
<chuckles>
Tarih sanat ilişkisi falan uğraşıyoruz artık bir taraftan.
Kolay gelsin ya.
Çok sağ ol Buse ablam. Bu, abla ne haber ya?
Abla niye diyorsun?
Buse ablam dedi.
Kanka, dümen kanka. Şimdi şimdi aniden şimdi odaya başkaları girer. Mert abi girer. Yani hiç gerek yok. Bir ab
Canım teyze diyeceksin. A, abla ne? Abarttın.
değil mi? Değil mi?
Buse ana diyeceksin.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Bence Mert gizliden dinliyordur zaten. <chuckles>
Anonimden dinliyordur o. Hiç
Hı.
Mert Mert
güvenemedim.
Mert abi selam ya.
dinleyemez.
E, dur halı saha vardı bugün ama.
Evet.
Evet.
O yüzden dinlemiyor olabilir. O yüzden rahatız. Buse Hanım, benim size bir sorum var.
Evet.
Şimdi aynısını, e, Mert'e de sorduk. O yüzden sormak istiyorum. Çünkü, e, bence çok güzel bir soru. Ona bakarken yüzünün güldüğü mü, e, güldüğü için mi? Ay bir dakika. Ona bakarken yüzünün güldüğü mü, içinin titrediği biri mi Mert? Heh.
Yani, eee, zaten <chuckles> şöyle, içimi titretiyor, aynı zamanda da güldürüyor beni. Yani içimin titremesiyle birlikte gülüyorum. Yani ikisi de aslında.
Abla soru çok iyi değil mi ama?
Evet, soru çok güzel.
Bu soru gerçekten çok iyi.
Harbiden soruyu Oğuz Atay mı sordu ya? Bayağı iyi kanka. Tebrik.
Mert ne di Me Mert ne dedi buna? Çok merak ettim.
Mert dedi ki, e, ona bakınca içim titriyorsa yüzüm de gülüyordur zaten dedi.
Ya aşkım ya, kız bizim
Hayır.
<chuckles> Ne dedi?
kafamız ya. Vallahi.
Bunu dedi.
Hayır, ona bakınca yüzüm gülüyorsa zaten içim de titriyordur dedi. Tam tersini söyledi.
He, tamam. Te- tam tam tersi.
E kanka eş anlamlısını söyledi zaten Ebrar.
Yani
Sen niye böylesi
Olsun, ilk başta
sen ne?
yapıyorsun?
gülüyor. <chuckles> İlk başta gülüyor.
Ben size ne kınıyorum. Neyse Berra Hanım el kaldırmış.
Lütfen.
E, arkadaşlar Bir dakika. Berra sorunu sorabilirsin aşkım.
Eee, Buse merhaba aşkım.
Merhaba kuzucuğum.
Eee, ay çok heyecanlandım şu an. Ay çok <unintelligible> oldum.
<chuckles> Hiç, hiç heyecanlanma. Biz bizeyiz şurada.
Ya, eee Ya özellikle seni çok seviyorum ilk bölümden beri.
<chuckles>
O kadar çok destekliyorum ki ilk önce bunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Mert geldiğinden sonra daha da böyle hani o aşkınızı falan görünce böyle çok imrenerek bakıyorum. Yani hani bana da nasip olsun inşallah diye.
<chuckles> Amin. Daha güzelleri, daha böyle, hani, yani daha güzelleri sizin olsun. Bunu herkes için temenni ediyorum. Güzel bir duyguymuş. Ben de yeni yaşayan biri olarak herkesin yaşamasını isterim.
İnşallah bize de. Ben şey sormak istiyorum sana. Ben seninle aynı bölümü okuyorum. Yani şu an kimya okuyorum. Dördüncü sınıftayım.
Ah!
<chuckles> Ya aslında orada da böyle dedim hani ne kadar çok çekiyor beni falan dedim. Meğerse hani bir ara dediğinde kimya, aa dedim ben de okuyorum falan. Hani aynı olunca böyle şaşırdım.
<chuckles>
Ee, şey sormak istiyorum sana. Mesela sen kimya okudun. Hani sonra böyle dedin hani çalışınca falan e, sevemedim falan dedin. Hani hani neden sence? Hani o mesleği sevemedin? Çok merak ettim de.
Eee, yani şöyle, aslında çok eğlenceli bir meslek. Yani ne konuda eğlenceli? Bir şeyler böyle analizini yapmak, bir şeylerin bir şeyler senin elinden çıkıyor ya hani, bunu bilmek güzel bir duygu. Ne bileyim işte, eee, bilmem ne fabrikasının bilmem ne ürünü senin yaptığın analizden geçiyor sonuçta yani. Hani bu güzel bir şey ya da üretmek. Eee, ama ben hep kozmetik, eee, alanında olmak istemiştim. Eee, orada hani
Ben de aynı şekilde senin gibi ama hani ben biraz çok zorlandım okurken açıkçası. O yüzden hani sen bunu okumuşsun falan ya merak ettim hani neden hani bu <unintelligible>
Ya, çok zor bir bölüm. Cidden Allah var yani, hani kimya, kimya değil yani analitiği ayrı, organiği ayrı bir sürü alt şeyi var. Eee, ama bunların hiçbirini inan ki, eee, çalıştığın işte kullanmıyorsun. Sadece klasik mola molarite, normalite, cart curt yani hani o değerlerle, eee, alakalı çok hesap kitap. O da çözelti falan hazırlarken lazım oluyor. Eee, ama, eee, benim sevmeme sebebim dediğim gibi, hani sen burada mıydın bilmiyorum ama ben böyle işime hep böyle tıkkıdı tıkkıdı gideyim, s- giyineyim, süsleneyim, hani kadın gibi hissedi- hissettiğim bir iş olsun, eee, iş hayatım olsun istiyordum.
Hı hı.
Ama maalesef hani fabrika tabii ki de çalıştığın birime göre de değişebilir. Bunun da bir sürü şeyi var. İlla fabrika olmak zorunda değil ama benim başlangıcım fabrikayla hani olduğu için ben orada kendimi öyle hissedemedim. Yani çok erkek ağırlıklı oluyor fabrikalar zaten. E, artık bir yerden sonra sen de erkeksileşiyorsun yani hani işte, eee, iş kıyafetlerini falan giyince modun değişiyor tamamen. Çok, eee, makyaja, giyime, eee, müsait bir alan değil.
Evet ben de seviyorum aslında öyle bir süslenme etmeyi ama ben biraz seçme şeyim benim de kozmetik
Teknik bir arıza sanki.
Ay, ne oldu ayol?
<chuckles> Hocam
Yanlışlıkla Ela
Ay, bir şey oldu.
yanlışlıkla sessize aldınız
sessize mi
Hocam ne
ya.
aldı?
yapıyorsunuz hocam?
Hocam sizi kınıyoruz ya.
Ela sessize aldı.
Ay, kız Heh.
E, bir şey söyleyeceğim. Çok fazla istek var kızlar da sorularınız.
İyi geceler, dikkat edin.
Tamam. Hasan
Görüşürüz Baldwin.
Hocam görüşürüz ya.
görüşürüz. Hasan gel ama.
Yine üç ay sonra gelirim ben.
Hadi güle güle Baldwin.
İnşallah.
Berra'nın konuşması yarım kaldı, onu
Abla görüşürüz. Her şey hakkınızda hayırlısı
Berra,
dinleyelim.
olsun.
Berra'nın sesi kesildi arkadaşlar. Bir saniye. Berra.
Buradayım.
Hı.
Hıh. Evet Berra'cığım.
Bir de bir şey daha sorabilir miyim sana? Eee, bu,
Tabii ki.
Berra selam ya.
eee, <chuckles> yurt dışında yaşamak isteseydin eğer, hani, bir he ülke seçmek isteseydin nereyi en çok isterdin?
Yani, açıkçası çok böyle, hani, ülkelerin şeyiyle alakalı bir bilgim yok. Iıı, bir tek sadece Belçika'ya gittiğim için oranın biliyorum, asla istemezdim. Yani o istemeyeceklerimin arasında Almanya, Belçika, Hollanda o tarafların hiçbiri, eee, beni çok çekmedi ama, eee, İspanya olabilir, eee, İtalya olabilir.
Çok haklısın.
Oraları ister miydim? İsterdim ama dediğim gibi çok oraları da bilmediğim için yaşam, eee, standartlarını sadece şeh şehir olarak bakıyorum. Böyle ülke olarak dışarıdan baktığım gözle bir de dillerini çok seviyorum. Ondan kaynaklı yani.
Tamam, ben tutmayayım daha fazla, soru soracak olan olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, öpüyorum, hoşça kal.
Ben de se seni çok seviyorum.
Ya, ben de.
Teşekkür ederiz aşkım geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ela alayım mı istekleri yavaş yavaş?
Alıyorum ben. Hı.
Tamam.
Hesaplara bakıp alıyorum çünkü.
Evet, bu arada ben de bak.
Kızlar beni çabuk aldınız. Hiç bu kadar hızlı beklemiyordum. Teşekkür ederim.
<chuckles> Kim
Çünkü çok fazla
Ay.
konuştu şu an?
istek atıp aldım. İlayda galiba.
Beni de aldınız. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Buse aşkım nasılsın?
İyiyim kuzucuğum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ya aslında bütün soruların cevapları alıyoruz böyle. Çok güzel sorular soruluyor. Hepsinin cevabını da alıyoruz. Ay heyecanlandım dur. Dur heyecanlandım.
<chuckles>
Hı. Çok güzel sorular soruluyor işte onların cevaplarını da alıyoruz. Ben sana başka bir şey soracağım. Ya biz senin fiziğini çok beğeniyoruz. Bütün fanım olarak. Herkes aşırı beğeniyor maşallah. Çok güzel. Ya dedim acaba cevap verir mi vermez mi? Ya kaç kilosun Buse?
Ay, aşklarım ben hiç beğenmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Dedim ki hatta sorsam ayıp olur mu olmaz mı? Sorulur mu sorulmaz mı?
Yo, hiç olmaz. <chuckles> Bunun ayıbı olmaz yani.
Hatta dedim ki fiziği çok güzel ya kesin cevaplar bile dedim yani.
Eee, ben beğenmiyorum.
Yemin ederim öyle sorarak yani şey at, e, mikrofon istedim.
Yani şu an kaç kiloyumdur bilmiyorum, tartılmıyorum uzun zamandır. Eee, hani, programa başlarkenki kilom elli üçtü.
Aa elli üç mü?
Eee, ama şu an kilo aldığımı hissediyorum ya da spor yapamıyorum ya, o hi ondan dolayı öyle bir his de geliyor olabilir. Çünkü ben aktif spor yapan biriydim şeyden önce, reformer yapıyordum.
Eee, şu an yapamıyorum. Beslenme düzenimiz zaten yok. Biliyorsunuz, işte, çekimlerin saatinden, yoğunluğundan dolayı.
Ama Buse, e, dünkü, dünkü storylerde zayıflamış geldin bize
Vücut
Evet, ben de öyle düşündüm.
ya.
Aşırı güzel görünmüyor muydu?
Hem o, bir de arkadaşlar gerçekten ihtiyacı yok.
Evet.
Size yemin ederim ihtiyacı yok.
Evet, Ebrar anlattı. Ebrar anlattı.
Ama <chuckles> ama şey, işte, ekranda öyle çıkmıyor. Ekranda çok böyle ş şişko çıkıyor le.
A- ama aşkım bir şey diyeceğim.
Buse sen nasıl şişko çıkıyorsun dedi.
Ekra- birincisi şişko falan çıkmıyorsun.
Evet.
Ee, ikincisi zaten şey e, söyle şuna. Ekrandakine göre yaparsan o zaten bitiyor yakında yani. Hiç ona göre şey yapma çünkü bu sefer sağlığına falan bir şey olur Allah korusun.
Biz biz ne yapacağız biliyor musunuz program bittikten sonra?
Hı hı.
Mertolin beni çalıştıracak. Mertolin beden öğretmeni ya.
Aynen.
O daha önce de hocalık yapmış ya, Mertolin bana kas yaptıracak.
<chuckles>
Hemen o
O değil de
Karın kası yapacağız.
günler gelsin.
Mert'in bir
Evet, kol kası yapacağız, sonra Mert'i daha çok döveceğim. <laughs>
<chuckles> Elin zaten ağır.
Ay Buse onu sorayım. Gerçekten elin ağır ama değil mi Buse?
Eee, ağırmış. Mert vurunca baktım surata, ay çocuğun <chuckles> bir şey oldu.
<chuckles>
Ben ne bileyim Mert'e işlemez diye düşünerek vuruyordum. Eee, bir ara yaptım ama.
Bir Ela'nın o sıra içinin yağları eriyor.
Evet, şu an Ela mutlu.
<chuckles> Evet, benim de içimin yağları o an erimişti ama sonra üzüldüm.
Aşkım ben bir şey daha sormak istiyorum Buse.
Kıyamadım. Hıh.
Ee, sen sushi sever misin? Evet aşkım, hiç yedin mi?
Suşi mi? Ağzımın suyu aktı, sipariş vereceğim.
Gerçekten mi?
<chuckles>
Bir şey diyeceğim, ö- o kadar bağımlısıyım ki.
Aşkım ben de biliyordum ya. Senin bunu sevdiğini de biliyordum. Hani senin hakkında ne düşünüyorsan hepsi o kadar gerçek oluyor ki Buse.
Ya, aşkım, ya, aslında böyle ben
Kız İlayda programı izlemiyor mu?
Ya ben nasıl, ben size anlatmadım herhalde. Ben var ya ilk başlarda dedim ki kısmetse olur izlemeyeceğim. K P S S çalışıyorum dedim. Hiç hiç izlemeyeceğim ya dedim. Kendime söz verdim. Sonra ta ki Buse ile Mert benim Instagram'da keşfetime düşene kadar. Allah oturdum. Hepsini baştan izliyorum.
<chuckles> Ha, ondan kaçırmışız.
Manyak.
Bir suşi
Evet.
Evet, sushi bölümü var ya, o yüzden.
falan yeme maceramız oldu
Evet.
Yemin ederim size böyle inanamazsınız.
orada.
Bir de hepsini sardırıyorum size. Sadece Buse ile oraya gelene kadar diyorum ki ya ay on saniyesini tekrar kaçırdın. Tekrar on saniye başa sar. İleride on saniye ileri gittin. İle, tekrar geri gel. Ben böyleyim bir de o kadar keşke baştan izleseydim.
Ya İlayda çok tatlısın.
Ay asıl siz tatlısınız kızlar.
Ya ya, evet, çok çok güzel enerjin.
Teşekkür ederim.
Yiyeceğim enerjiye bak.
Bu arada bizim içimizde kalan bölüm de sushi bölümlerin, bölümden biri yani.
Evet.
Sushi bu arada.
Göstermediler orada sushi yemenizi.
Göstermediler. Tabii
Evet ya, o nasıl oldu öyle?
İzleyemedik ya.
Olsun, zaten çok bir şey olmamıştı. Orada da kavga etmiştik.
Aşkım en çok hangi, hangisini seviyorsun peki Buse?
<chuckles>
Ben gideceğim artık. Seni de çok seviyorum. Bunu da söyle.
Ay, aşkım ben de seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Eee, neyi seviyorum? Eee, ebi tempura her yerde aynı şeyler yok bu arada, isimleri çok değişiyor ama ebi tempura var.
Evet.
Eee, böyle dışı çıtır, böyle üstü labneli ve trüflü.
Ya seni yiyeceğim. Şu konuşma tarzına bak.
Of, o çok iyi.
<chuckles> Onu çok seviyorum. Canım çok çekti ya.
Aşkım Mert sana eğer şu an anonim olarak dinliyorsa zaten direkt sana şu an gönderiyordur. Hiç hiç problem etme.
Yok aşkım, o şu an topa vurmakla meşgul.
Aa evet halı saha vardı bugün.
<chuckles>
Halı saha.
Tamam kızlar, size çok teşekkür ederim. Hoşça